Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. MVC Proje Kampımızın 41. dersiyle beraberiz. Bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Evdeyiz. Evde olduğumuz için hemen proje kampına ara vermeyelim. Cuma gününü boş geçmeyelim dedim ve 41. dersle beraberiz. Bu videoyu Ramazan Bayramı sırasında izleyen bütün arkadaşların bayramını, sonrasında izleyen arkadaşların da geçmiş bayramını kutluyorum diyerek dersimize başlamış olalım. Şimdi son dersimizde ne yaptık? Hatırlarsanız güncelleme işlemi yapmaya çalışıyorduk ama güncelleme işlemi gerçekleşmiyordu ve dersin sonuna doğru bir açıklama yapmıştım. Hani biz bunu controller tarafına veya business tarafında ekleyeceğimiz bazı komutlarla güncelleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Ama Solid'i ezmiş olacağız. Benim amacım burada Solid'i ezmeden veya en böyle Solid'e minimum şekilde aykırı davranarak ilerlemek. Ondan dolayı şimdi farklı bir komut bloğuyla devam edeceğiz. Generic Repository sınıfının içerisinde Entity State diye bir yapı kullanacağız. Entity Framework'e ait bir yapı olarak bizi karşılıyor. Oldukça kolay. Şimdi bunu sırasıyla ilgili komutlarımızın içinde kullanacağız. Mesela ekleme komutuyla başlıyorum ben. Add komutu. Nerede add komutu? Delete burada. Insert. Ekleme komutunun içerisine geldim. Şimdi burada şöyle bir komut bloğuyla başlıyorum. Diyorum ki var. Var türünde bir değişken oluşturacağım. Değişkenin ismi added entity. Yani eklenecek olan entity değeri eşittir. Eşittir dedikten sonra buna bir atama yapacağım. Atama değerim de şu olacak. Context'ten türetmiş olduğum nesne nokta entry. Entry giriş olarak çevirebileceğimiz bir komut. Entry bir metot. Metot içerisine de arkadaşlar eklenecek olan parametrenin yazılması gerekiyor. Bu parametre de bizim P'den gelen değerimiz olacak. Artık ekleyeceğim değeri added entity isimli değişken içerisine atamış oldum. Ama şu anda ekleme işlemine ait bir komut çağırmadım. Yani burada add, bir saniye, added. Tamam, şimdi doğru oldu. Yani burada bunun isminin added olması komutsal bir anlam içermiyor. Sadece bir değişken adı olarak kullanılıyor. Yani siz gelip buraya x de diyebilirsiniz. Bunda bir problem yok. Alta indim. Alta indikten sonra tanımlamış olduğum değişken nokta, noktamı koyduktan sonra burada state yani durum isminde bir komut kullanacağım. Added state, added entity isimli değişkenimin durumu eşittir şu olacak. Entity state, entity durumları nokta. Bakın noktayı koyduktan sonra burada entity state grubuna ait komutlar karşıma çıkmış oldu. Bunlar içerisinde neyi kullanacağım ben? Tabii ki added'ı, yani ekleme işlemini kullanacağım. Aslında baktığınız zaman yapı olarak add metoduyla aynı görevi üstlenecek. Sonra c.saveChanges diyerek değişiklikleri kaydedeceğiz ve burada yer alan alt tire object nokta add'e ihtiyacım kalmayacak. Böylece ben ekleme işini entity state üzerinde gerçekleştiriyor olacağım.
Aynı işlemi silme işlemi için de gerçekleştirebiliriz. Peki silme işlemi için nasıl yapacağız? Şöyle var deleted entity, silinecek olan entity değeri eşittir dedim. C nokta entity parantez içerisinde parametreden gelen değer, C nokta entry pardon, parametreden gelen değer, ardından deleted entity nokta entity deleted entity nokta state eşittir entity state nokta deleted noktalı virgülünü koydum ve c nokta save changes. Buradaki komuta artık ihtiyacım yok. Bakın mesela burada bir kez daha katmanlı mimari veya metot kullanımının önemi devreye girmiş oldu. Düşünsenize siz mesela normalde controller altına yaptığınızı varsayalım silme işlemini ve yarın öbür gün dediniz ki ya ben bu ekleme, silme, güncelleme işlemlerini entity state komutuyla gerçekleştirmek istiyorum. Gidip bütün controller'ların altında her bir sınıf için ayrı ayrı tek tek değiştirmeniz gerekecek. Ama burada sadece generic repository'lerin içini değiştirmeniz size yeterli olacak. Neden? Çünkü hatta yani burada metodun ismi ya da parametresi de değişmiyor. Sadece içeriğinde küçük bir değişikliğe gidiliyor. Ve geldik son kısım update. Şimdi bizim zaten olayımız neydi? Update'in gerçekleşmemesiydi. Peki update'i nasıl yapacağız? Var updated entity diyelim eşittir c nokta entry parantez içerisinde parametreden gelen değer. İndim alta updated entity nokta state eşittir entity state nokta neyi kullanacağım burada? Modified'ı kullanacağım. Yani biçimlendir. Komut biçimlendir olarak sanırım çevirebiliriz. Veya düzenle gibi. Ve c nokta save changes'e de değişiklikleri kaydediyor olacak. Tamam mı? Burayı da bu şekilde kullanıyor olacağız. Kaydettim. Şimdi bakın burada şeyden de vazgeçmedim. Dbset türünde oluşturmuş olduğum alt object isimli file'ımdan da vazgeçmedim. Onun da burada kalmasını istiyorum. Böylece yani bunu hani kaldırıp bunun yerine başka bir şekilde de bu alt obje yerine farklı bir yaklaşımla da dahil edebiliriz ama bunun da kalmasını istiyorum. Peki şimdi olacak mı güncelleme işlemi? Şöyle indeksten bir çalıştıralım bakalım bu kez başarılı bir şekilde güncelleyebilecek miyiz? Beraber cevabını görelim. Yüklensin sayfamız. IIS devreye girdi.
Bekliyorum yüklenmesini. Bu arada ikinci görevin sonuçlarını da görev sonuçları tablomuzdan ulaşabilirsiniz. Bizim duyurular diye bir videomuz vardı. Bu MVC proje kampından hariç olan MVC proje kampı neydi? Onun oynatma listesi var mıydı? MVC proje kampı duyurular diye bir oynatma listesi var. Ben burada görev sonuçlarını bu videonun açıklama kısmında paylaşmıştım. Hani burada tekrar MVC proje kampının derslerinin altını paylaşmaya herhalde gerek yok. Buradan ikinci görevin sonuçlarına da ulaşabilirsiniz. Genel olarak gayet güzel gidiyor. İkinci görevde takılan kimse yoktu şu ana kadar ve bir şey daha söyleyeceğim. Önce güncellemeyle mesela tiyatroya geldim. Sen tiyat ol. Güncelle dedim. Bakın ismi tiyat olarak değişti. Burayı da değiştirelim. Deneme dedim. Güncelle dedim. Burada da bakın deneme olarak değişti. Şimdi burada şöyle bir soru gelecektir. Hemen ona cevap vereyim. Hocam ID'nin gözükmemesi gerekmiyor mu? Tabii ki gerekiyor. ID'yi gözüktürmeyeceğiz. Burada da tokenlara başvuracağız. Ama ilerleyen derslerde. Çünkü serinin yorumlarını okurken veya Discord topluluğumuzdan ya da işte ben bu ödevleri gönderirken bu ödevlerin açıklama kısmına düşülen notlar veya sosyal medyadan direkt bana atılan mesajlara baktığım zaman gerçekten hani MVC temeli çok az olan veya daha önce hiç MVC çalışmamış ama bu seriye başlamış olan çokça arkadaşımız var. Onların da bilgi düzeyini göz önünde bulundurarak biraz daha ağır ve yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Entity State bu kadar. 41. dersi tamamlamış olduk. Şimdi gelecek derste başlıklara geçeceğiz ama işler biraz daha böyle büyümeye başlayacak. Bu arada hemen son bir dipnot düşeyim. Ondan sonra tamamlayacağız dersi. İlerleyen derslerde muhtemelen 50. derslerden sonra ders süreleri 15 dakikanın üzerine çıkmaya başlayacaktır. Biraz daha uzun içeriklerle devam edeceğiz. Çünkü ben hani yüzü böyle çok sembolik bir sayı olarak görüyorum. Ondan dolayı 100 derste bitirmek istiyorum bu müfredatı. Bazı derslerin uzaması gerekiyor ki 100 derste tamamlamış olalım. Bu kadar. 42. derste görüşmek dileğiyle.